Arkadaşlar merhaba. İlk defa bir aldığım ürünle ilgili video çekmek istedim. Gerçekten gönderilen ürünü, verilen hizmeti çok çok beğendim. Bana gelen ürünün kalitesini ve ne olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Aldığım ürün Dodobees firmasından Dodocool marka bir çoklayıcı. Bunun yanında bildiğiniz gibi bu kasada sadece iki tane USB-C girişiyle iş yapmaya çalışıyorsunuz. Bu kesinlikle yeterli olmuyor. Başka bunun dışında bu kasada hiçbir şekilde giriş çıkış yok. Sadece bir kulaklık girişi var. Onu saymazsak hiçbir şekilde giriş çıkış yok. Bununla yetiniyoruz. Onu çıkar, bunu tak, oradan masa üstüne at, bilmem ne yap derken zaten bu kasada bir de 120 GB SSD ile almıştım ben. O anlamda çok sıkıntı, hafıza konusunda da sıkıntı yaşadığımı söyleyebilirim. Harici hard diskle çalışmak bunda kesinlikle şart oluyor. Şimdi gönderilen ürün Dodocool. Tabii ki bu şekilde gelmedi. Kargo paketinden açtığımda pıt pıtlı naylon dediğimiz koruyucu naylonu ile birlikte güzel muhafaza edilmiş bir şekilde geliyor. Ve yanında çam sakızı çoban armağanı olacak gibi bir Haribo Gold Bears göndermişler, küçük bir paket. Bu bizim oğlan için. Kuzey al oğlum. Hediye gelmiş sana buradan. Biraz televizyonu kısar mısın benim için? Ve yanında müşteriyle bir iletişim aracı olarak puanlama anlamında bir ricaları var. Tabii ki buradan puanlamalarını yapacağız ama hala da benim kargom teslim edilmedi gözüküyor. Bugün ulaştı bana. Kargo firması teslim edildiğini düştükten sonra ben de buradan puanlamasını yapacağım mutlaka. Üzerinde bir iletişim olarak birkaç mesaj vermişler. İsterseniz bize ulaşın, yazın vesaire gibi. Ve gerçekten birçok firmanın yapmadığı bir incelik. Çok küçük bir şey ama ince bir olay. Ürünün kutusu bu şekilde. Ürün zaten küçük bir ürün ama hiçbir şekilde fazlalık, saçmalık falan yok. Kutusunu açtığınızda ürün zaten çok cool bir şekilde özel bir de naylonuna sarılmış. Evet, USB-C'den bağlayıp birçok portu elde edeceğimiz HDMI var. 3 tane USB 3.0 portu var. SD kart okuyucu, micro SD kart okuyucu ve burada da USB-C'yi alıyorum ama onu sana yine aynı ile veriyorum diye bir USB-C portu daha var. Bu cihazımız geldi. Zaten benim de sıkıntım hafızadan dolayı olduğunu söylemiştim. Şurada ekranda zaten görüyorsunuz. Sabit diskiniz dolmak üzere, dolmak üzere diye bütün gün kafamızın etini yiyor. Bunu ortadan kaldırmak için bu dönüştürücüyü almak zorunda kalıyorsunuz. Bir süre sonra direnemiyorsunuz maalesef. Şimdi deneyelim. Madem ki başladık, teşekkürümüzü ettik. Dodocool'u deneyelim bakalım.
Evet, cihazın kasaya yaptık. Bir de şuna alışamadım ya. Şu aygıtı düzgün çıkarmayı bunda alışamadım. Windows'taki olan alışkanlığımız asılıp küt diye çıkartıyorduk. Tak çıkar tak çıkar, biz böyle alıştık. Apple'da biraz, MacBook'ta buna alışmakta zorluk çekiyorum. Hard diskimizi bağladık. Birincisi geldi. İkinci hard diskimizi de bağladık. Evet, ikinci hard diskimiz de geldi ve her şey yolunda. Artık birçok cihazı bilgisayarıma bağlayabiliyor olmanın mutluluğuyla kaldığımız yerden evdeki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu konuda Dodocool firması, bir de girip baktığımda onu da sizlerle paylaşayım. Dodocool firmasının sayfasına baktığım zaman aksesuar anlamında birçok ürün var. Hepsi de cool ürünler. Gerçekten çok sade. Dodobees firmasının Dodobees Teknoloji firmasına baktığım zaman da sayfanın hakkında kısmı var. Satıcı hakkında olan kısmı. Necla Özge Mertkan'ın, girişimci bir bayan, firmanın sahibi. Onun burada kısa bir hikayesi var. Okumanızı tavsiye ederim. Firmayı incelediğim zaman da gerçekten çok tutarlı ve cool ürünler var. Verilen hizmet için de teşekkür ediyorum.